<laughs> evet arkadaşlar bu e, Ezgi Mola'da kalmıştık biliyorsunuz yayın e, evet, kesilmeden önce. Ben onu şey çok şık buldum. Kıyafetini de çok şık buldum. Ben de çok Şimdi... dişi buldum. He? Gerçekten çok dişi buldum. Çok dişi Benim değil mi? Yani çok... şık kadınlarından biriydi bana göre. Ya şu, e... Ölçülü bir dekoltesi vardı bu arada. onun Yalnız bütün kadınlar e, böyle bir kendinden konuşturabilecek gibi giymişlerdi. Bence kendilerini rezil Ama açık ama kapalı yani açıklıktan bahsetmiyorum. Ee, bir izleyelim. Ee, videomuz var. Onunla, onun üzerine de tek tek konuşalım isterseniz. Olur. Konuşalım canım. Evet arkadaşlar hazırlıyorlar ve ekrana geliyor. Herkes evet. çok özene bözene giyilmiş gayet de güzel, gayet işte kendine yakıştırmış. Zaten her Sakmış sene bir altın kelebekte biri patlar ama bu sene öyle çok patlayan biri yok. Ben adaylar arasında olmama rağmen gitmedim. Şimdi Türk ödüller, ödüller, ödüllere geleceğiz tabii de. Evet. E, geçen hafta kılık kıyafet konusunda konuştuk. Dedim ki e, böyle geceler için insanlar modacılarıyla ortak fikirler halinde. Çünkü bu gece e, herkesin yarıştığı bir gece. Sadece ödül aldıkları bir gece değil aynı zamanda da gündem olabilme Tabii. savaşı bu. Evet. O yüzden herkes en cesur, en görkemli, en havalı ve aynı zamanda sadece sanatçıların değil, sanatçıları giydiren modacıların da geçişleri gö Tabii. O yüzden Avrupa'da bir sene önceden mesela Cannes Film Festivali'ne gidecek olanlar ya da ne bileyim işte Hollywood'daki akademi ödüllerine gidecek olanlar bir sene önceden başlarlar. Ya dünyadaki çok önemli bir markayla çalışırlar ya da iyi bir modacıyla o gece Ön plana çıkmak için. Kimileri çok cesur derin yırtmaçlarla yapar, kimileri farklı kıyafetlerle yapar. Dün akşam sosyal medyada paylaşılan fotoğraflara baktığımda güzel kıyafetler var. Yine hanımlar derin bacak dekoltilerini sergileyerek kıyafetler Ama bir melis sezen çıkmadı. Melis burada yoktu ondan. <gülüyor> <O> <gülüyor> Yoksa çıkar mıydı? Yoksa biliyorsun. çıkardı e, ee, güzeldi. Bazı Maya kıyafetler de şu anda vardı. Cansu Dere ile Ama beraber. Güzel kıyafetler vardı. Hoş kıyafetler Bak, vardı. Bu kız kim bilmiyorum. sadece güzelmiş. geceyle ilgili bir serzenişim var. Sanıyorum davetiyeleri emin önündeki yeni caminin önünde dağıttılar. oradan davetiye alan herkes gitmiş. Ha. yani o, orada şeyler var ya böyle e buğdaycılar var kuşlara falan atıyorlar. Şimdi geçen sene, orada şey geçiyordum, geçiyordum, geçen sene şey yaptılar davetiyeleri. Geçen sene geçen sene gitmiş uğradım olmuş yani. Geçen sene bildiğim kadarıyla e, bu işi çok kapıda çok sıkı tuttular ve giden insanların hı. neredeyse yüzde kırkı geri dönmüştü. Hı hı. Çünkü hı hı. davetsiz davetiyesiz gidip girebiliyorlardı şimdiye kadar hı hı. ama geçen sene bunu çok sıkı tuttular. Burada da bence tam tersi oldu. Ee, Duyan gitti mi? Yani herkes şey Geçen seneden dolayı çünkü salon boşmuş. Bildiğim evet. kadarıyla yarısından fazlası boşmuş salonun. Ben bir süre baktım evet. Ee, bir kısmı boştu. O yüzden geçen senenin korkusundan demek ki insanlar bu özellikle işte geri dönmüş, otel farileri dediğimiz insanlar gitmeye korktular demek ki. Ee, ama de, de, dediğin gibi davetiye konusu bir facia. Yani öyle isimlerde davetiye paylaştılar, davetiye gördüm ki ben. Yani aklı hayale gelmez. Yani şu masada bile bizle birlikte yani oturmaya, e hani oturmaya eee otutturamayacağımız insanları e, sanatçı diye orada e, davet etmişler ve davetiyelerini paylaştılar bunlar. Yani davetsiz girenlerden de değil. Gecenin en çifti. Petek Zeynep, Zeynep Bastık'la Ediz. Ediz değil mi? Betek de çok güzeldi. Çok güzeldi de. Yok Betek de çok güzeldi. Hayır güzel bireysel vardı. geleceğiz şimdi. bireysel ki ama yani Hayır abi, güzel, çift olarak güzel. da çok güzeldi güzel, onlar da. Çok evet, petek var. petek çok, böyle çok, çok güzeldi, çok şıktı. çok fazla yapabileceği bir şey yok. Yani smoking, klasik. Ee, Birinin diğerinden ayırma şansımız yok. Geceye damga vuran her davetli olduğu gibi burada da hanımlar. Evet, Ezgi, evet, ezgi güzel mesela. Çalışıyor. Ezgi çok hoş. Mesela Gülşah Saraçoğlu'nu gördüm. Ee, moda dünyasında rüzgar estiren, herkesi böyle yere göre sığdıramayan kadın. Son derece sade, böyle payetli bir elbiseyle. Hayır, ve, ve yani onun sosyal medyada paylaştığı öyle resimler var ki, Yıkılıyor yani böyle yani, hani ya yaptığı şey, kıyafetler gibi bir evet, kıyafetler falan. Bu kadar. kız çünkü kendisi de diktirdiği ve götürdüğü. Affa, insanlar olduğu tutan. için onların önüne gibi kıyafetli. Kıyafet işte. Galiba doğru fikir yani oluyor. O tamam. kıyafeti güzel olmuş mesela. Onun giyinesini de kıyafet hazırladıysanız çok ama ben de şunu söyleyeyim farklılık ve marjinal olacağım diye soytarı olanlar da olmuş. Kusura bakmasın. Ama sırf orada marjinallik adı altında kendimi göstereceğim diye palyaçoya dönenler var. Ben mesela kıyafetin hiç beğenmediklerimden bir tanesi. Hani tarzdır konuşulursa da Demet Özdemir fiziği bu kadar düzgün bir kız O konuya geleceğiz. Ayrı, ayrıca bir bandı giymiş. var Demet Özdemir. şimdi yani şimdi e girebiliriz o Şunu söyleyeyim o zaman. Ben şu, şu mesela bu Egu Ebu Yaşar, olacak. Ya bu kadar proporsiyonu düzgün, bu kadar güzel vücuda olan bir kadının Kırkpınar yağlı güreşlerine gidenleri taktığı kemer gibi bir büstiyerle gelmesi Fecaattı bana göre. Hiç yakıştıramadım. Neticede ödül töreninde zaten toplasanız kaç tane ünlü var şu anda? Basın danışmanı, halkla ilişkiler uzmanları, PR şirketleri ve menajer dışında ve onların aileleri dışında inanın bana sanatçı sayamazsınız ya. Şu ödül törenindeki koltukların boşluğu kusura bakmasınlar ama gazetecileri de küstürmüşler. Ee, efendime efendim söyleyeyim bari halka açsaydınız hiç olmazsa halktan gelenler olsaydı yine bir farklılık yapardınız. Evet. Hiç ünlü yok. Küstürmüşler camiadaki herkesi. Kimse ödüle kıymet vermemiş. Arkadaşlar küstürmemişler, küstürmemişler. Küstürmemişler. Evet, Onlar kendince filtre yapmışlar.